Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alper arkadaşımla birlikte ödül avında versus atacağız.
Başla.
Değil mi Alper?
Hı hı.
Evet, şimdi o karakterini seçti çoktan, ben size ulaşana kadar. İşte o yüzden ben de karakterlerimi seçeceğim. Tabii ki de pro karakterimi seçtim arkadaşlar. Alper bu arada Brawl Stars'ın sesini tamamen kapatmayı unutma. Bak.
Efektlerini mi?
Evet, her şeyi, tüm seslerini kapat.
Ben Brawl Stars'ın
Ee, takipçilerimizi Brawl Stars'ın sesinden duyamayız.
Ali, oyunda kostümün bende ne işi var diye sorma.
Efendim? Tamam. Evet arkadaşlar, yıldız kaptık. Bastık kalkanı. Evet, arkadaşım beni kesti ya. Evet arkadaşlar, bu arada kazanana gerçek hayatta ödül var. bin T L.
Paramı
Evet arkadaşlar, kazanana gerçek hayatta bin T L vereceğiz. Kesinlikle gerçek arkadaşlar. Yalan filan değil. Ee, evet, herkesin kendi kumbarasında.
yalanına
Ya oğlum, yalan atmıyoruz ki.
belli.
Oğlum sus ya.
Kaçma lan, gel.
Gel lan.
Hile var.
Alper, ben şimdi sana bir şey atacağım.
Bu büyük bir hataydı.
<laughs> Geberdik. elli üç saniye. Alper şimdi vereceksin değil mi? Kazanırsak. Ben de sana vereceğim. Allah buradaymış. Gel lan buraya. Anca kaçarsın. Gel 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 gel. Ağzını yüzünü kır.
<laughs> Kaçacağım.
Zort. İn. Gen. <laughs> Kesin buradasın. Ya anca oraya saklanırsın.
E,
Gel lan buraya. Ulan. Ben sana var ya.
Can
Yetti lan. Allah. Geber. Gel lan buraya. Hiperimle geldim senin yanına. Anca kaçarsın.
paramı ver. Paramı ver. Paramı ver.
Video sonunda vereceğim. Evettir.
Paramı ver.
Oğlum video sonunda vereceğiz diyoruz.
Halil,
Efendim.
video bu kadar mı?
Hayır. <laughs> Ulan şimdi kesin video bitmesi için dua edecek. Gıcığa bak sen.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun modunu değiştiriyoruz. Sence hangisi olsun arkadaşlar? Tabii ki de bu. Evet arkadaşlar, en iyi üç pro karakterimi alacağım. Benim artık öğrenmiş olacaksınız en iyi üç pro karakterimi. Tabii ki de e, bir numaraya şunu koyalım. Şey iki numaraya şunu koyalım. Bir numara diyorum ya. Sonra da tabii ki de benim takımım belli. Evet. Sonra. Hadi Alper, ne oldu? Kazanacak mı? Bizim arkadaşlar bizim sonumuz kesinlikle böyle, her yarışmada böyle para yapacağız. Mesela e, şimdi bu yarışmada bir bin lira daha. Eğer e, Alper kazanırsa Alper'e iki bin lira borcum olacak. Ben kazanırsam e, e, sıfır T L olacak. İkimiz de hiçbir şey vermeyeceğiz. Çünkü bin bin oluyor. Ya anne, gidip bul aldın değil mi sen? Don't mess bul. Gel lan buraya. He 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 he.
Gel buraya.
Ya abi gittin Edgar'ı yenen karakter aldın.
Sen de ben seni nasıl öldüreceğim?
Zor. Eee. <laughs> Ultim dolana kadar burada beklerim ki. Bu kolay. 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 sıfır T L oldu. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Şaka şaka.
Halil, sana bir tane mesaj atacağım WhatsApp'ta.
Abi şu melodiyi çok istiyorum ya. O sırada bizim paramız. Neyse. Devam ki. Karakterlerimizi değiştirelim mi? Ee, tamam, Frank'i değiştireceğim. Tabii ki de. Evet, siz gördünüz. Allah'tan Alper yakınımda değil. Hehehe. R dislike. Evet arkadaşlar, bu turun kazananı iki bin lira alacak. Kanka sen bula taktın herhalde.
Gelsene yanıma.
Geleyim mi? Al.
Gel.
El Primo da alamazsın ki. El Primo da alamazsın. El Primo bunu her seferinde yeniyor. Gel.
Emin misin?
Evet. Buna yüzde yüz eminim. Yanarak öleceksin.
Ben eminim.
Ya gittin can aldın değil mi? Geberir.
Asla asla alamazsın.
Ardisla gene. Gel gel.
Beni sürerse
Bu adama bak, her atmanı tutturuyor, geçmiş olsun. Tek hiper açan kişi sen misin?
hayır.
Evet arkadaşlar, yüzde yüz beni bulamaz. Bunu dedikten sonra gelen şey. Bunu dedikten sonra gelen o pişmanlık işte.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Video sonunda Alper'in bana iki bin lira borcu olacak. Evet arkadaşlar, kazanmaya devam edeceğiz. Abi ben Edgar ve El Primo ile her şeyi alıyorum ki. O yüzden buraya gideceğim ve Game not book'u koyacağım.
Emin misin?
sekiz bit. O iki karakterle alırım. Anca beni kopyalarsın.
Emin misin?
Gittin Edgar'ımı kopyaladın.
Edgar'ın kaç kademe?
Ee, elli oluyor.
Aynen.
İnanmıyorsan video sonunda gösteririm.
Şu an,
İnanmıyorsan video sonunda görüntüde gösteririm.
şu anda kaç kademe? Şu anda kaç kademe onu söyle.
Ulan nereden bileyim, bakmadım.
Şu anda on beş kademe. Benimki kaç kademe?
Ya sallama, on beş kademeye geçti benim, El Primo'yu geçti benimki. Ya hele bir zıpla. Geber.
Emin misin? Gel be.
Geldim. Ha geldim. Zort.
Hop şöyle bir üç kademe alalım.
Efe'yi çok iyi verdim değil mi? <laughs> Dıbı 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 dıbı. Yakınıma gelmediğin sürece beni dövemeyeceksin, biliyorsun değil mi?
Gel sen.
Niye ben geliyorum, sen gel. Gidersin ancak kalkan açarsın.
Dur bakayım.
Geldim lan. Bak gördün mü, öyle bebe gibi kaçarsın.
Gel.
Ana.
Search, search, search.
Tamam.
Search Protector.
Evet, evet arkadaşlar, bu turdan sonra e, oyunu bitiriyoruz. E, turdan sonra bitiyor.
Hayır. Frank'te ne yapabilirim?
Abi öldüreceğim seni. Hele bir gel, hele bir gel, geberteceğim seni. Aga be, geberdik. Ee, Evet arkadaşlar, e, bugünlük videonun sonuna geldik.
Bence
Ee, ve arkadaşımla çok iyi savaştık. Ve toplamda herkes sıfır lira kazandı. Evet, görüşürüz.
Ay.